Arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yüzümde gülümseme olabilir çünkü bugün ultra mega kutu gelecek. Bakalım ne çıkacak içinden. Size paylaşmak istedim. Okuldan beri bunu düşünüyorum. Unutmadım hiç arkadaşlar. 2 dakika Snap'i sileyim ya. Bu Mert falan arar. Arar. Kaldır. Ve burada arkadaşlar ultra kupa kutusu. Ama ilk onu değil bunu alalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bu video biraz kısa olacak. Çünkü bunu açmaya bakalım ne olacak. Kaç? 21. Güzel. Palıyor. <gasps> Abi mega böcek bir. Bu kadar mıydı ya? Kötü oldu da. 3, 6, 9, 12, 15, 18 elmas çıktı arkadaşlar totalde. Bir nerede? Mega böcek bir çıktı. Buna katılalım. Ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kötü bir kutu açılımı oldu. Bayağı kötü oldu ama olsun. Görüşürüz.